Merhaba sevgili fikirperest dostları. Bu ayki konu başlığım Dur Yolcu. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. İşte bu sözler karşıladı bizi Çanakkale'de. Tekrar tekrar zihnimden geçirdiğim okudum cümleyi. Bu toprakların altında bir devir, zaferi canıyla ödemiş askerlerimiz. Ne acılar, ne hikayeler yatıyor. Daha şehitliğe varmadan bile yoğun duygular kapladı bedenimi. Yumruk oldu, oturdu boğazıma. Öyle ya, geçtiğimiz yollarda bile çok değil, 100 yıl önce neler yaşandı neler. Etraf ne güzeldi. Bir tarafta masmavi deniz, diğer tarafta yemyeşil tepeler. Selam veriyor bize sesi çıkmayan şehitler. Allah'ım şu an neredeyim? Nereden geçiyorum? Kucağımda bebeğimle indim arabadan. Bebeğimizi bebek arabasına yerleştirdik. Yanımda 7 yaşındaki kızımla şehitliğe doğru yol aldık. Ben biraz bebek arabasını sürdükten sonra kendimi çok kötü hissettim. Arabanın küçücük tekerlekleri o toprakların üstünde döndükçe orada yatan bütün şehitlerimizin canını acıtıyorum hissine kapıldım. Eşim durumu anlayınca bebek arabasını bir ağacın gölgesine bıraktı. Kucağımızda bebekle yolumuza devam ettik. Her yer acı, her yer gözyaşı. Oy, hepsi ana kuzusu. Bizim markete bile gönderemediğimiz çocuklarımızın yaşı kadar şehitlerimizin yaşı. Burada hıçkırık bitmez. Burada gözler kurur ağlamaktan. Burada yutkunmakla geçmez boğazına oturmuş o kocaman yumruk. Kaç ana evladını, kaç çocuk babasını, kaç kadın kocasını bırakmış bu topraklarda. Böyle düşüncelerle şehitlerimizin isimlerini okurken az ileride tek duran bir mezara ilişti gözüm. Yaklaştığımda mezar taşında meçhul asker yazıyordu. Meçhul askerin hikayesi şöyleydi. Anzak askerleri Anafartalar bölgesine çıkartma yapar. Oradaki çarpışmalarda bir Anzak askeri kendi bulunduğu bölgede şehit olan bir Mehmetçik'in başını keserek Avustralya'ya götürür. Kafatasını mumya haline getirir ve yıllarca saklar. Oradaki arkadaşlarına ben bir Türk'ü öldürdüm diye gösterir. Yıllar sonra yaşlandığında bu durumdan üzüntü duyar Anzak askeri. Durumu çocuklarına anlatır.
Anzak askerinin çocukları 2003 yılında kafatasını alıp Türkiye Başkonsolosluğu'na götürüp yetkililere teslim ederler. Kafatası aynı yılın 18 Mart'ında Türkiye'ye getirilerek şehitlikteki mezarına defnedilir. İşte böyledir meçhul askerin hikayesi. Belki adı belli değil ama yattığı yer belli. Nerede, kimin uğruna ve hangi bayrak uğruna savaştığı belli. Hangi vatan toprakları için şehit olduğu belli. Mezarında meçhul yazsa da o bir kahraman Türk askeri. Oradan ayrılırken acıklı dizeler geldi yine dilime. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Onlar orada yatıyorlar. Çok yoruldular, çok aç kaldılar. Bu vatan için öldüler. Bize bıraktıkları bu topraklara çok borcumuz var. Ruhları şad olsun. Hatice Çevik Erdal.